Evet, merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere park ve bahçelerde duvar bitkisi, çit bitkisi olarak kullanacağımız güzel bir bitkiden bahsetmek istiyoruz. Bu bitkimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar turuncu meyveleri olan ve göze hoş gelen, işte şu anda bizim oluşturduğumuz duvar çiti şeklinde ateş dikeni. Çalı arkadaşlar, ormanlık alanlarda yabani olarak yetişiyor. Kültürü de yapılıyor. İşte bunu alıp değerli dostlar park ve bahçelerinizde, evinizin herhangi bir bahçesinin köşesinde bunu bu şekilde çit bitkisi olarak kullanabilirsiniz. Biz kullandık. Gerçekten meyveleriyle değerli dostlar çok hoş bir görüntü sağlıyor, elde ediliyor. İşte bunu sizinle paylaşmak istedik. Özellikle çit bitkileri seçmek isteyenlerin bu bitkiyi birinci sırada tutmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü sonbaharda müthiş derecede güzel, aynı zamanda şifalı olan meyveler de oluşturuyor. Ve gerçekten göze hoş gelen görkemli bir görüntü oluşturuyor. Aynı şekilde değerli dostlar bu meyveye benzeyen ve dağ muşmulası olarak bilinen, işte bizim yine aynı bölgede kullandığımız bir çalı formu. Bunu da yine duvar bitkisi olarak, çit bitkisi olarak kullanabiliriz. Bu bitkilerin her ikisi de değerli dostlar yaklaşık 1 metreye kadar boylanabiliyor. Ancak biz 50 santimetreden bunları üstten yanlardan şekil vermek şeklinde budayarak bu hale getirmiş durumdayız.